Yeni yılımız inşallah İslam alemine, Müslümanlara, tüm dünya insanlığına hayır getirsin diyelim. Yeni yılda altın nasıl olur diye baktığımız zaman geçmiş yılda biraz dövizin sabit kalması altını yerinde saydırdı. Önümüzdeki yıllarda öngördüğümüz gibi faizin aşağı çekilmesi gerektiği için bu da doları ateşini hafiften yükseltecektir. Tabii bu Merkez Bankası'nın buradaki politikası önemli. Eğer Merkez Bankası müdahale ederse, dövizi yine baskılamaya devam ederse beklenilen o yükseliş olmayacağı için altın ciddi bir, yükselecek ama ciddi bir şok yükselişi olmayacak gibi görüyorum, tahmin ediyorum. Çünkü Merkez Bankası'nın rezervleri ciddi boyutlara yükseldi diye düşünüyorum. Bunun büyük ihtimalle müdahale için kullanacağını öngörüyorum. Bu döviz faiz indirimlerinde bu dövizin müdahale için kullanacağını tahmin ediyorum. Yani olur da müdahale edilmezse, dövizin önü açılırsa beklenilen yükseliş gerçekleşir ve altının 3,5'ları görmesi hiç bile değil.
Gram.
Gram altının. Tabii bu Merkez Bankası'nın tutulacağı tutum önemli burada. Fakat şu bir gerçek, uzun vadede altın her zaman için güvenilir liman özelliğini yitirmemiştir. Yatırımsal manada şu an için faiz gibi görünse de yatırım, millet şu an hep bankada faize yatırmış durumda. Hassasiyeti olmayan arkadaşlarım. Öyle görünse de gelecekte her zaman için yatırımın altının daha iyi olacağını görülecektir yani onu düşünüyorum. Altın ileride daha iyi getirim prim yapar yani düşünüyoruz.
Yani.
Her yıl ortalama %35 zamana yaydığımız zaman bazen bir yıl oluyor hiç yerine sayıyor. Ama ikinci, üçüncü yılda bu kaybettiğimiz olduğu bir primi geri kazandırıyor millete.
Evet.
Ortalamaya vurduğumuz zaman ortalama %30-35 bandında bir getirisi söz konusu oluyor yani bunu görüyoruz.
Yani.
Hassasiyeti var da faize para yatırmıyorsa altın kendisi için her zaman için bir yatırım olarak, aracı olarak düşünebilir, değerlendirebilir yani.